Peki öğrenen organizasyonlarda eğitim yönetimi hangi konuları barındırır? Eğitim yönetimi, eğitim departmanı hangi işleri yapar? Öncelikli olarak şirketin stratejik öneme sahip o büyük resimde varmak istediği yere giderken uzun dönemli planlar, programlar yapar. Ve eğitimin politikasını üst yönetimin onayladığı ve desteklediği eğitimin politikasını hazırlar ve politikanın yaygınlaşması için çaba gösterir. Eğitimlerle ilgili planlamaları yapar, eğitimin bütçesini hazırlar ve bütçeden sorumludur. Eğitimin organizasyonlarının gerçekleşmesini sağlar ve tabii ki de eğitimlerin sonuçlarının değerlendirilmesi, eğitimlerin denetlenmesinden sorumludur. Öğrenen organizasyonlarda eğitim yönetimleri. Eğitim politikası. Çalışanların şirket içi ve dışında katılacakları eğitimlerin kuruma özel sebeplerinin açıklandığı cümlelerdir. Normalde bir iki cümleyle e, açıklanması yeterlidir. En önemli noktası kesinlikle üst yönetim tarafından onaylanmış ve destekleniyor olmasıdır. Ayrıca bu bölümde İ K bölümüyle eğitim bölümünün sorumlulukları çerçevelenmiş olur, eğitimlerle ana amaçları, ulaşılmak istenen yerler çerçevelenmiş olur ve e, herkesin ortak bir görüşte, ortak bir noktada buluşmasını sağla, sağla, sağlayabilir. Eğitim politikasında eğitim bölümünün, İ K bölümünün görev ve sorumlulukları çerçevelenir. Bu süreçte o ana amaca giden eğitim planları yapılırkenki süreçte rolleri, görevleri çerçevelenir. Hedef çerçevelenir, vurgulanır. Hedefe bir vurgu vardır burada. Örnek veriyorum, eğer ki şirket kar odaklı bir şirket ise eğitim politikasında kar kelimesinin bir yerinde geçmesi sağlanır. O vurgu önemlidir. Ya da eğer hedef kaliteyi yükseltmeyle ilgili ise eğitim politikasındaki cümlede kaliteyle ilgili bir vurgu olmalıdır. Aynı zamanda İ K bölümü ve eğitim yönetimi bölümü, bunlar bazen aynı bölümde olabildikleri gibi ayrı da olabilirler. Yetkilerini ve sınırlarını belirler. Hangi kaynakları etkin, ne kadar kaynağı etkin kullanmaları gerektiği belirlenir. E, bağlantılar, şirket içindeki ve dışındaki bağlantıları çerçevelenmiş olur ve kesinlikle eğitim politikasının yazılı olması gerekmektedir. Eğitim politikasında o birkaç cümle dedim ya, bir iki cümleyle anlatılmalıdır. O bir iki tane cümlede aslında bakın neler olmalı. O cümleler gerçekçi olmalı, uygulanabilir olmalı, kuruma özgü olmalı ve ölçülebilir bir değerden bahsediyor olmalı, iddialı bir hedefi barındırıyor olmalı, açıkça ve netçe anlaşılır bir şekilde olması gerek. Peki bu politikayı hazırladık. Tabii ki de üst yönetimin onayına sunduk ve desteklerini aldık. Şimdi bu politikanın yayılımını nasıl yapacağız?
Hazırladığımız billboardlar, afişler, posterler hemen hemen işletmenin tüm tanıtım tüm yerlerinde asılı olmalı. Tanıtım toplantıları yapılmalı bu politikalarla, politikayla ilgili ve iletişim araçlarını mutlaka etkin bir şekilde kullanıp tüm çalışanların bu politikayı duymaları, benimsemeleri ve politikaya inanmaları sağlanmalı.